Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir video atmak çok içime sinmedi açıkçası ve bu yüzden ikinci videomu attım. Geç. Tamam. Üçüncü dalgayı tamamlayalım diyor. Tamam. Abi, bu oyun hep benim karşıma çıkıyordu. Oyunun ismini açıklamaya yazacağım. Bu ne? Çok kolay geberdiler. Yaprak mı geldi? Yaprağım mı? Allah, çok vuruyorlarmış lan. Gelin buraya geber. Şak tak. Güzel güzel oynuyoruz arkadaşlar, bakın. O ne lan? Geber. Allah. Zor ya. Hadi açıl lan. Haydi lan. Lan ne ara seviye 4 oldum ben? Geber. Bam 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 bam. Geber. Vur. Arkadaşlar bu arada bu oyunu bir seriye dönüştürmek istiyorsanız abone olup like atın. 20 abonede bu oyunun yenisi gelecek. 20 like'da pardon. Bu ne? Abartma, daha oyuna yeni başladık. Rebirth atmayalım. Bu ne? Ver şuna. Buna da ver. Güzel. Artık 17 vuruyoruz. Gel lan lan buraya. Oğlum. O ne lan? Neyse, bu da 3 vuruşa indi. Güzel. Biri gitti. Görev bitti de ben burada savaşıyorum ha, kral. Ölürsem eğer gideceğim, dur. Savaşıyoruz. <gasps> Hayır, bunlar güçlü 3. 12 kere vurduğumda bunları yenerim. Neyse tamam, zaten gelecektik. Titan Speakerman ne alaka? Pet ver bana, pet pet. Ne vereceksin ya? Git. Aa güzel, pet açacağız. Ben şöyle hemen verdik. Tamam. Açalım, ne çıkacak ve yeter. Bu ne? Bu ne? Bu ne şimdi? Aynısı çıktı. Ben ne anladım bu işten, aynısı çıktı. Tamam yürü git ekranımdan artık. Bir geldiğimi 3 gün kalıyor ekranda ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Rebirth attım, bakayım ne oldu? Seviyem 1'e düştü. Tamam.
Yeteneğim varmış bir tane oyunda. Tak bunu. Tak oğlum bunu. Tak. Tak. Geri zekalı, tak şunu. Q'ya tak şunu. Tak. Abi. Hadi de dur. Geri git. Dur. Duy. Süsleme ne ya? Bu ne? Ha doğru, reward. Kılıç. Burada biraz, şurada biraz antrenman yapalım. Tamam, günlük ödülümüzü bir açalım, ne gelecek. Güzel, 10 dakikalık iki kat şey geldi galiba. Elmas. Abi ben şu petlerden açmak istiyorum. Ondan almak istiyorum ya. Kameramanla konuşsam tamam. Aa güzel. Kameramanım oldu artık, kameraman. Seninle bir konuşalım. Tamam yürü git. Hayır. Gel kameraman. O adam da var. Güzel ya. Skibidi mi? Sese bakın. Dal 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 dal. Ha. Kameraman ölme, saldım ben seni, git. 5 mi vurulur? Ben 15 vuruyorum. 12 vuruyorum ben ya. Vur kanka, vur kardeşim ya. Öldüm, ölüyorum. Bu ne ya bak. Aa! Oy! Git. Hayır. Görevi tamamlayamadık ya. Bir daha, bir daha ya. Bu ne? Tamam güzel.
Hadi. Haydi di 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 ayını nini. Di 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 ayını nini. Vatça. Çok vuruyorlarmış lan. 50'ye kadar gideceğim. 50'ye kadar gitmeyi deneyeceğim. Hadi bakalım. Galiba burada yandık. Yok, yanmadık. İyi, güzel bari. Güzel. Ben bir canımı arttırayım da. Güzel, canım 440'a çıktı. 430 pardon, olur öyle. Bu arada görevi yaptık ama ben ilerlemek istiyorum. Titan Toilet. Rambo Toilet. Bizim tabirimizde. Oğlum güzelmiş ama zormuş ya. Abi güzel, kolay, bunları öldürüyoruz da şunları ne yapacağız? Yani bunlar güçlü. Galiba iyi gidiyorum. Galiba iyi gidemedim. Bu ne oğlum ya? Yo, o neydi? Level 2 oldu kameramanımız. Rebirth atabiliyorum bu arada ama atmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geberiyorum. Kameraman sen al, ben kaçıyorum. Ulan. 11. dalgadayız. Pardon, 12. Kolay ya. Değil ha.
Ölüyorum. 16 canım kaldı. Hayır. Ya aga ya abi ya. 50'den 1000'e mi çıkılır? Seviye 25 oldum bu arada arkadaşlar. Abi bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Daha çok bundan nasıl sahip olabilirim ben? Yani. Abi. Haydi. Dükkanda ne var? Ha tamam, daha kullanmamışım ben. İyi bari tamam. Ben bir kılıç açacağım, bakalım ne çıkacak. Otomatiğe taktım, başladım, ne çıkacak bakacağım. Bu çıkmasın ama işte ya. Mamma mia. Oo, demir kılıç. Nadir. Güzel endermiş. Bak. Bakalım bu ne? Bakalım bu. <gasps> Gizemli. Otomatiği ben iptal ettim. Bakalım en iyisini çıkartmışım. %0.2'liği ben çıkarttım bile. 46 vuruyorum. Bu ne? Summon dedim. Ah! Yeter onun puanı şunun puanı. Puan da puanı, puanı da puanı yok mu bize anı?
E ben şuna sahip olmak istiyorum. Bu çok güzel. Bir dakika arkadaşlar. Epic Army Battles'a girdim arkadaşlar. Bu ne? Klik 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 klik. Ula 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 hey ula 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 hey ula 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 hey ula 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 hey yapıyoruz. Aa, bu kadar mı kırılıyor ya? Saldırma. Bu ne? Bu kadar çok büyük bunlar. Ya. Hak. Ya hak. Aslanlarım hayır. Yenin onları. Evet. Yes be. Dun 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 dun. Vla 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 hey. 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 Ula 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 ula. Ula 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 ula. Ula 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 yapıyoruz ya. Allah diyorum. Hı. Güzel. Abi. Dalın gençler, bu ne? Bunları kim koyuyor bu arada? Merak ediyorum doğrusu. Ben beyaz bayrak çektim. Beyaz bayrak çektim. Biliyorsun. Vla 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 hey vla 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 hey. Güzel, güzel. Museum. O neydi? T-Rex vardı. Bu kim lan? Oo, büyük var. Büyük var. Ama biz yeniyoruz. Biz yeniyoruz. Aferin be. Aferin be. <laughs> O dans ne ya? Ay ya. Neyse arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu ama neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.